Evet arkadaşlar, videodan önce bir şey söylemek istiyorum. Açıklama kısmından kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum, hadi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes Type. Bugün sizlerle beraber nasıl BRİZLY Bridge yapılır şimdi size onu göstereceğim. Hem de arkadaşlar az bir GPS ile nasıl yapılır onu öğreteceğim. Ama arkadaşlar bu videoya istediğim like gelirse size nasıl yapıldığını göstereceğim. Hatta şöyle bir tane Good Bridge'lere devam olmadı. O zaman BRİZLY Bridge yapalım. Evet arkadaşlar, bana makro diyecek olabilir ama istiyorsanız bana makro diyorsanız, istiyorsanız açıklama yorumlara yazın. Mouse cam'li yapar mısın diye. Ben de sizi kırmam. Mouse cam'li yaparım arkadaşlar. Çünkü bunu ben butterfly ile yapıyorum. İsteyenler yorumlara çöksün. Bu arada arkadaşlar bu videoyu kesinlikle bir 20 like'ınızı istiyorum. O kadar BRİZLY Bridge yapmayı öğrendim, yapıyorum. Yani beni kırmazsınız. Açıklama kısmının, açıklama dedim, pardon, çok özür dilerim. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Yani diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Beni kırmazsanız çok teşekkür ederim. Bu videoya 20 like bekliyorum. 20 like. Hatta birazdan ekrana koyarım. 20 like bekliyorum arkadaşlar. 20 like. Beni kırmayın arkadaşlar. 20 like bekliyorum. Şöyle devam edelim. Oltamız çıktı zaten gördüğünüz gibi. Adama daldık. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmından texture pack'i indirebilirsiniz. Şu an ben en yüksek ayarlarda oynadığım için görüyorsunuz. Oltada efekt falan var. Siz de benim gibi indirip böyle efektif oyunlar oynayabilirsiniz. Hatta istiyorsanız bir dahaki videoda en yüksek ayarlarda renk değiştiren texture pack'le oynayayım. RGB böyle daha hoş olur diye düşünüyorum. Belki PvP'mi etkilese de yine güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle VC'mizi atalım. Gel bakayım. Kılıcımızı yanlışlıkla aldık oradan. Şöyle dalalım, kaçalım. Şöyle. Adamlar vurdu. Şöyle dibimize dedik. Şöyle kaç abi. Arada drop giriyorsa arkadaşlar çok özür dilerim. 100 FPS falan alıyorum ama yine de drop giriyor. Merak etmeyin ama ilerleyen zamanlarda yeni bir bilgisayar alacağım ve size daha kaliteli videolar çekmeye çalışacağım. Şimdi adam bizi oraya sıkıştırdı. Daha zorlamaya gerek var mı? Bakayım, deneyeyim birazcık. Bizi blok bug'ına sokmaya çalıştı. Şöyle vur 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 vur. Ça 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 ça. Ahmet Akı ça ça. Olmadı. Şöyle şöyle kaçalım birazcık. Bakalım ne yapabiliriz. Çöplere de oturduk yanlışlıkla. Olsun. Şöyle devam edelim. Düzenimizi yapalım. Ama eşyaları atsam mı bilmiyorum. Ellemeye gerek yok. Zaten kaç kişi kalmışız? 3 kişi kalmışız. Şöyle okumuzu attık. 1 1 2 3. Şöyle bu adam bizi zorlayabilir. Bilmiyorum. Erranite öncesinin skinini yapmış. Belki de olur. Çünkü ne bileyim yani. Skin'i onun skin'i. Bir de aynı loncada ya. Belki bilmiyorum. Olabilir. Şöyle devam edelim. Şöyle kaçalım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Canımız çok az. Kaçmamız lazım. Önümüze blok koyarak. Ve oyun bitti. Görüşürüz. Bay bay.